Merhaba beyefendi. Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için. Soracağım soru gerçek hayat hikayesinden esinlenerek soruyorum. Benim bir tane arkadaşım sevgilisine dört senesini vermiş. üç senesi aşkla, bir senesi kavgalarla beraber. Siz hiç görmediğiniz bir insana dört senenizi verir miydiniz?
Reis, görüp görmemen önemli değil ya. Sevgi sevgi çok farklı bir şey. Ama bilemiyorum ki, çok kararsızım gerçekten. Ama sevgi çok farklı bir şey yani. Verirdim herhalde ya.
Mesela hani buluşmak istiyorsunuz, bu sefer hani buluşmaya gelmiyor, sürekli oyalıyor sizi.
O zaman o zaman çok farklı olurdu ya. Ama insan bazen aşık olduğu zaman gözü kör oluyor.
Ya.
Hiçbir şey görmüyor.
Teşekkür ederim. Röportajımı kabul ettiğiniz için sağ olun. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Röportajımı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Benim arkadaşım dört senelik bir ilişkisi vardı. Bir senesi ayrılıklarla geçti, üç senesi birlikte oldu. Siz hiç görmediğiniz bir insana dört senenizi verir miydiniz?
Vermezdim. Görüp de yaşamak isterdim.
Görüp yaşamak isterdiniz.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ya,
Bu soru gerçek hayat hikayesinden esinlenerek soruyorum ben size. Benim arkadaşım, çok yakın arkadaşım dört senesini başka hiç görmediği erkek için verdi. Siz hiç görmediğiniz bir kız için dört senenizi verir miydiniz?
hayır, vermezdim.
Peki neden? Açıklayabilir misiniz?
Tanımadığım bir insan için böyle bir şey yapmam mümkün değil.
Bu, siz bu kızla buluşmak istiyorsunuz fakat kız sürekli sizi oyalıyor. Buluşamayız falan diyor. Bak yani işlerim çok diyor. Siz bu durumda ne yapardınız?
Yani günümüzde zaten bu tür olaylar genellikle sonu dolandırıcılıkla bitiyor. E, Dolandırılacağım zaten muhtemel olduğu için uzak durmakta fayda vardır tabii.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın. Vaktinizi aldıysam kusura bakmayın. Merhaba beyefendi.
Merhaba abi.
Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için.
Ben rica ederim abi.
Bu, bu soru gerçek hayat hikayesinden esinlenerek soruyorum ben size.
Buyur abi.
Benim çok yakın bir arkadaşım dört senesini ayrılıklarla beraber bir, se bir senesini erkek arkadaşıyla birlikte oldu. Daha sonra ayrıldılar. Siz olsaydınız, kendi yeri ona koysaydınız, empati yapsaydınız, verir miydiniz dört senenizi?
Vermez.
Peki neden, düşüncenizi alabilir miyim bu konuda?
Yani bir sene çöp olmuş zaten. Dünyada kız mı yok abi?
Yani teşekkür ederim.
Zaman kaybı.
Zaman kaybı olduğunu düşünüyorsunuz. Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem, vaktinizi aldıysam kusura bakmayın.
Yok abi yok.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Ne demek.
Bu soruyu ben size gerçek hayat hikayesinden esinlenerek soruyorum. Benim çok yakın bir kız arkadaşım hiç görmediği bir erkek için dört senesini feda etti. Bir senesi ayrılıklarla sürdü. Şimdi onu kendi, kendi yerinize koyup empati yapabilir misiniz? Siz olsaydınız dört senenizi verir miydiniz bir kız için?
Abim seviyorsam değer. Ben şu an bir yıllık ilişkim var uzaktan.
Evet.
Değer yani abi. Empati olarak katılıyorum.
Teşekkür ederim. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim öncelikle röportajımı kabul ettiğiniz için. Bu soruyu, bu soruyu gerçek hayat hikayesinden alıntılarak soruyorum. Benim y- çok yakın bir kız arkadaşım hiç görmediği bir erkek için dört senesini feda etti. Bir senesi ayrılıklarla sürdü. Siz onun yerine kendinizi koyar mısınız? Mesela empati yapmanızı istiyorum. Siz hiç görmediğiniz bir erkek için dört senenizi feda eder miydiniz? Hiç bulu- sizinle buluşmaya gelmemiş.
Hayır, etmezdim.
Etmezdiniz.
I ıh, hayır, kesinlikle.
Teşekkür ederim. Röportajımı kabul ettiğiniz için çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek. Zaman çok kıymetli, kesinlikle etmezdim. Herkese de etmemesini öneririm.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.